Evet, şöyle açalım bakalım. Artı altı, otuz dört ortalama, dört zeka, dört ok. Bir dolunayımız var. Bir taşı kırık, artı üç öldürücü darbe attık. Birkaç kez artı basmayı denedim. Artı altıda kaldı. Şöyle bir on tane kutsamayla tekrar deneyelim. yüzde elli dört şans, doksan K istiyor. Pat artı yedi oldu. Güzel. Hemen bir canavar taşı alalım. Vardan koruyan taş artı üç. Hop. Şöyle yüz doksan yedi kaymış, iyiymiş parası da. Gel bakalım şöyle. Hop. Kırıldı. Tamam. Şöyle yüzde kırk beş şanslı artı sekize çat. Güzel, artı sekiz. Taşını ekleyelim. Taşı da şimdi eklersen çok güzel olur. dokuza deneyeceğiz seni. Belki bir ümit. üçte üç yaparız. Taşı kırdı. Artı sekiz, yüzde otuz altı şans. Artı dokuz olur mu? Hop. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. Artı dokuz oldu lan. Hadi be. üçte üç oldu. Bir de taşı attın mı var ya. Senden kralı yok. Hop. Hadi oğlum. Şöyle bir totem. Ne dersin? Taş totemi taktı. Helal lan. Müthiş. Memo.
Evet canım.
üç kutsamayla artı dokuz üstüne, üstüne üstlük taşlar da yerleşti.